Merhabalar arkadaşlar. Bugün Aquapark'tayız. Çocuklar gözlüklerinizi aldınız mı? Benim gözlüğe ihtiyacım yok. Ben gözümü açabiliyorum. Şansa tam da 4 tane varmış. Size üst kattan mayo alırız. Fıstık sen de gel bakalım bizle. Arkadaşlar bakın bu annem. Aquapark'ın sahibi. Bir de buradaki görevliler var. Bugün sadece biz varız ama. Gidiyoruz. Şimdi ilk olarak giyinme kabini. Tuvalet burada, ihtiyacı olan gider. Burada jimnastik alanı var. Burada yoga alanı var. Herkes ağırlık kaldırmayı denemek ister mi? Tabii. Ya bana ağır bir şey kalmadı. Ben en hafiflerinden bir kaldıracağım. Al. Bu da ağır. Öyleyse ben bu ikisini birden kaldırayım. Hı? Evet. Pelin 10 kilo kaldırıyor. Diğer herkes 15 kilo kaldırabiliyor. Ben de istesem 15 kilo kaldırırım ama 5 kiloluk ağırlık kalmadı. Al 1 kiloluk var. 1 kiloluğu kaldırırım ya. Neyse. Ben toplarım. Arkadaşlar bu arada bu bizim sınıf öğretmenimiz Lale'nin annesi. Ben toplarım, siz bırakın. Teşekkürler. <clears throat> Evet, buradan meyve suyu alabilirsiniz. Meyve suyunu formamı giyeyim. Tamamdır. Neli istiyorsunuz? Ananas, ananas, ananas. Ama sadece 3 tane ananaslımız var.
Ananas, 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 ananas.
Muzlu ister misiniz?
Hey! Evet.
Evet evet, ben muzlu alırım.
Ben de alırım, ben de.
Tamamdır. Biz ikimiz muzlu.
Teşekkürler.
Aa ananas. Aa ananas. Aa ananas varmış. İster misiniz?
Ay yaşasın, olur. Muz da güzel ama.
Tamam. Venuka tatlım, sana muzlu vereceğiz. Diğerlerine de ananaslı.
Teşekkürler. Mersi.
<laughs>
Çok sağ olun.
Ay, Venuka'ya muzlu verecektik. Sen onu Tuana'ya ver. Renkleri benziyor. Ama yine de Venuka'daki muzlu, diğerleri ananaslı. <clears throat> Bana da çilekli var mı? Tabii ki hanımefendi.
Ben de vişneli istiyorum.
Kendime vişneli koyayım. Ana, vişneli kalmamış. Tüh ya. Aa, vişneli kalmamış mı? Vişneli de çok güzel ama ananaslı da çok güzel. Neyse, ben kendime sonra yaparım. Gelin çocuklar, üst kata çıkıyoruz. Tamamdır. Tamamdır kızlar. Fıstığı buraya bırakabiliriz. <laughs> Ve fıstığın en sevdiğini açalım. Evet, burada küçük çocuklar için oyun alanı var ama sizin yaşınız daha büyük. Burada yemek alanı var.
Ya mama sandalyesini kaptın. Ha burada ben size mayo alayım. Ay. Alın bakalım. Bunları asansöre koyalım. Hı, tamamdır. Yemek ne istersiniz? Bakın fıstık ezmeli şey ister misiniz? Krep. Çok iyi olur. Ben bu içecekten istiyorum. Süper. Ben de peynirli krep istiyorum. Harika seçimler. Ben de şundan alabilir miyim? Tabii ki sormanıza gerek yok. Arkadaşlar annem ikinciyi de yedi. Neyse çocuklar, ben şunları çöpe atayım. Gelin bakalım. Arkadaşlar bu arada bilmeyenler için isimlerimizi söyleyelim. Ben Deniz. <laughs> Ben Deniz oldu. Deniz işte benim adım. Tuğçe, Prenses, Pelin, Tuana, Venuka. Biz kuzeniz. Arkadaşlar bu bizim oyun grubumuz. Şimdi en üst kata şey alanına gidiyoruz. Orada dilediğiniz gibi takılabilirsiniz. Hem ben size dondurma alırım. Yaşasın dondurma, dondurma.
Dondurma, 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 dondurma,
dondurma, dondurma, dondurma. Tamam, tamam kızlar alıyorum.
Şimdi herkes iki top alabilir. Kirazlı benim nokta. Tamamdır. Sana bir dilim kirazlı. Çikolatalı, çikolatalı. Veya ben beyaz alacağım. Ben de beyaz. Kızım kalkar mısın kucağımdan? Hı? Tamamdır. Herkese dondurmasını hazırlıyorum. Ben de çikolatalı. Ben de. Bu benimki. Tatlım çekilir misin oradan? Siz iki top mu aldınız? Tamamdır. Herkesin dondurması hazır sayılır. Hı? Kimse üstüne şu çubuklardan istemedi. Boş ver. Şimdi bakın iki tane jacuzzi var. Biri küçükler için, diğeri büyükler için. Sizi küçükler için olanı göstereyim. Bakın burası küçükler için. Ay kolayı atalım. Veya ben içeyim. Büyükler için olana da isterseniz gidebilirsiniz. Orada da köpükler var. Ne köpükler mi? Ha bir de şurada kaydıraklar var. Köpükler, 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 köpükler.
Köpükler, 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 köpükler.
Oo çok güzel. <laughs>
Harika.
Salıncak da var.
Çok eğleniyoruz.
<laughs> Neyse ben de şu kaydıraklara gideyim, gözlüğümü çıkarayım.
Uhu. Süperdir. Çocuklar kaydıraklara gitmek ister misiniz? Olur. Kaydırak, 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 kaydırak. Prenses. Ay çarpacağız. Çocuklar dip dibe kaymayın. Ay çarpıştık. Aom.
Au, au.
Annem kızacak. Annem kızabilir.
Benimki de kızacak.
Yok, onunki yanında değil. Benimki de duyarsa kızar ya.
Benimki de.
Benim babam daha çok kızar.
Öyle mi? Benimki kızmaz.
Çocuklar, size çarpışarak kaymayın demedim mi? Aa, anne merhaba. Tamamdır çocuklar, sıraya sokacağım sizi. Venuka 1. Tamamdır. Sonra Deniz. Sonra Tuğçe. Ay sonra Prenses. Prenses kapşonunu atabilirsin. Sonra Tuğçe, sonra Tuana. Venuka şimdi çekil. Sırayla. Sarı benim. Tamamdır. Aferin çocuklar böyle. İzlediğiniz için teşekkürler.
Teşekkürler.